Hayır. Başlıktaki şey yapmayacağım. Etimi tokatlamayacağım. Ama başkasının etini tokatlayacağız. O. Şarkı güzel. Ya havalı bir olmalıyız ama araba da çok iyi değil gibi ya. Şarkı gitti. Oğlum bu sensitivity ne ya? Tamam. Çift koşuyoruz. E ile bir şeylerle etkileşime giriyoruz. Yere alıp bırakabiliyoruz. Işığımız var. E ile durdurabiliyoruz. Tamam, bunu ne yapacağım? Buraya mı atacağım? Bu ne lan? Kasabız la biz. O zaman kendi etimizi tokatlayacağız. Tamam. Heh, buraya. Lan kapı. Oğlum çok hızlı. Bu ne oğlum? Çok hızlı gelişiyor her şey. Bu köpek balığı mı lan? Bu kasabın sahibi biz değiliz oğlum. Bir ses var. O sese doğru gidiyorsan o beni yiyecek. Oğlum adama köpek balığı vermemeliydiniz. Beğenmiyor işte. Açılmıyor. Burada bir şey parlıyor. Bu ne? Anahtar. Aa! Bir şey onu aldı. İyi yaptın. O beni korkuttu. Tamam, o kapı çıkışımızı açar. Orayı denemek istemiyorum bile ya. Çıkışımı açar. Değil mi? Lanet olsun. Hayır ya, hayır ya. Mecburen geri dönüyor. O kapıdan gireceğim. O kapının içindeki şey beni yiyecek. Olacak son bu. Kapat. Geri kapat. Geri kapat. Saygılar. <laughs> Mecbur muyum ya? Mecbur muyum sana gitmeye? Kapı kapanmıyor mu ya? Ben girmem oraya. Oh. Tamam, o bir şey değilmiş. Bu ne? Bir şey yaptım. Özür dilerim. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Oğlum burada bir sürü et var. Beni yeme ya. Burası açılmış. Ben buraya gideceğim. Ah! Geliyor.
Bas bas bas. Kaçtım. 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 Kolaydın abi, kolay. Özür dilerim. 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 Kapıyı açıyor. Iy, ne kaç. Oğlum bu köpek balığı. Tam geri gidek, geri gidek, bas. Bas. Gidiyoruz. Hah. Bugün de yaşıyoruz be. Oğlum daha kötü bir yere geldik. Geri git ya. Işık açık kalsın. Bir boka yaramıyor ama. Oğlum ses çok fazla ya. Iy, bu ne? Oğlum bu kasanı öldürecek köpek balığı değil ki ya. Bence çok sinirlendi, onun nesini tüketiyoruz diye. Bu ne lan? Iy. Bir şeye çok korkarım orada. Ses çok yüksek. Geliyor. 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 Ah. Sol. Açıl. Açıl. Aa, geç. Kaçtım mı? Kaçtım. Kaçtım. Kolaydı. Oğlum bu ne? Hiçin ortasındayız biz. <laughs> Güzeldi.